Yok mu?
Arkadaşlar şimdi hani Doritos'u değiş
Değil tokuş.
tokuş şeyi var ya, cipsi yani Ruffles'ta.
Can ya.
İşte onu deniyoruz şimdi kapta.
Ama bekleyin bekleyin.
Gel abla sen de.
Ah!
Ne yaptın? O ne? O ne?
Çorba.
Çorba.
Arkadaşlar bekleyin biraz ya.
Arkadaşlar birlikte ben de biraz fırından yiyeyim ya.
Oğlum evde yoğurt mu yok ki? Var. Bu yoğurt mu? Bu yoğurtmuş, tamam. Can sakın tatma onu.
Heh.
Baba sakın tatma sakın.
Niye? Ben tadacağım, yok öyle.
Baban tatsın.
Tamam tat ya. Ama yorumunu söyleme.
<laughs> Baktı ve gitti sadece yorumu.
<laughs> Aha.
Tükürüyor baba. Vallahi tükürdü baba.
Hayır be, yerde bir şey buldum ya.
<laughs>
Abi o ne?
Sen.
Babam da fırından için yoğurt yapıyor.
Ne yapayım arkadaşlar, ben başka türlü yemiyorum. Ne yapayım yani, ne yapayım?
YouTube'a atacağım ha.
Gerçekten.
Hı hı.
Keşke söyleseydin de ona göre davransaydın. Aa şurada vardı bak Can. Böyle baharatlar sürekli gitmeyeyim diye şuraya koydum bak. Nasıl fikir?
Çok iyi.
Bayağı fikir. Üçünden koyacağız şimdi. Can da yoğurtlu yiyor bu arada arkadaşlar.
Ne? Ben yoğurt yemiyorum.
Can da yoğurtlu yiyor. Değil mi Can?
Evet.
Azıcık pul biber koyuyoruz. Can acı seviyor. Biraz da tuz.
Hayır ben sevmiyorum.
Biraz da tuz.
Gel buraya Lucky. Dur.
Ay çok.
Arkadaşlar bu da yeni kedimiz Lucky.
Sezi.
Tamam hadi bilmiyorum.
Ben de.
Çekici gördün mü koyarken?
Hayır. Yani baharatlar tam olarak benim sos hazırlamam için ayarlanmış. Orada.
Evet evde kendimiz yaptık.
Sen bitirdin benim fırındanımı.
Pardon.
Anam Lucky'ye bak.
Lan Lucky çekil oradan.
Bunu yere verir misin?
Çekil lan. Heh. Goril Faruk'un da kedisi böyle önünden geçiyor.
Geldim çocuğum. Hazır mıyız?
Tadıyoruz.
Bekle.
Ben bunu aldım.
Poşeti çek kameradan.
Hatta bunu aldım.
Poşeti çek kameradan.
Hı.
Abla deniyorum ben.
Bekle.
Hadi tamam hadi.
Kamerayı azıcık sağa alacağım.
Ay. Arkadaşlar deniyorum.
Babaannem bir çıksın arkadan.
Deniyoruz. Babaanne bir çekil. Tamam deniyoruz.
Kapıyı kapa babaanne.
Abla sen de al.
Bekle ya, konuşma yapacağım belki.
Ne yapacağız?
Hadi hazır mıyız konuşma?
Hazırız. 1, 2,
Dur, seçim yapmadım.
1, 2, 3.
Bye bu arada.
Bak çok güzel lan.
Bayağı. Bayağı beğendim ben. Sen ne diyorsun? Fikrin nedir?
Bayağı iyi.
Şu konuda fikrin nedir peki?
Bayağı iyi.
Bayağı iyiymiş arkadaşlar. Alabilirsiniz. Anne tat bakayım.
Ay tadına bak çocuğum, hiç ağzımın tadı yok yavrum, çok kötü. Dökmeden canım, o ağzını şaplatma.
Çocuk YouTube'a video atacak.
Özür dilerim. Kapat o zaman, yeniden başla.
Hayır.
Arkadaşlar siz de deneyin. Edirne'de şeyde var. Neydi onun ismi?
Volkan Market. Her yerde vardır bu be.
Yani Volkan Market'te var. Şeyin büyük iki katlı özelin orada.
Aynen. Bence yeter bu kadar video, artık keyif yapmaya geçelim.
Hı.
Biz biraz...
Arkadaşlar
Aa, bir dakika, bir deneyim, hemen bir deneyim. Hemen bir deneyim.
hemen bir yoğurtlu şey bir deneyim. Evet.
Hadi.
1, 2, 3. Oha.
Gayet iyi. Beğendim bu arada.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz şimdi ablamla keyif yapmaya gidiyoruz. Bye.